Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle e, diş sorunlarım devam ediyor sevgili dostlarım. Ama yine de dedim ki benim abonelerim beni özlemişlerdir ve bugüne özel sadece yüzümü açmak istedim. Ee, ama dişlerimde hala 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 sıkıntılarım var maalesef. Arayan soran arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, eksik olmayın arkadaşlar. Evet, şöyle bir göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Kesinlikle bireysel tabii ki de bakmaktayım. Ee, artık WhatsApp ve Instagram üzerinden bakım sağlıyorum. E, açıklama kısmında Instagram adresim vardır. WhatsApp'ımı da oraya bıraktım. Gözde ile fal yorumları, oradan tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. E, cumartesi günleri arkadaşlarım şunu da belirtmek istiyorum. Cumartesi günleri mesai dışarısındayım. E, cumartesi günleri çalışmamaktayım. Bunu bilgilendirmek istedim sizlere. E, haftanın tüm günü çalışıyorum. Bir günde kendimi ayırmak istedim, açık ve net olarak söylemem gerekir. E, saat on ikide başlıyorum fal bakmaya. Saat yediye kadar, akşam yediye kadar e, fal bakmaktayım. yediyi beş geçe, yediyi on geçe arkadaşlar maalesef ki e, yapamıyorum ve e, mesaimi bitirmek zorunda kalıyorum. Çünkü ben de çok yoruluyorum, çok emek harcıyorum özellikle de. Ve şunu da kısaca belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bazen bakımda oluyorum, arayan arkadaşlarım için söylüyorum. Bakımda oluyorum e, ve sizi meşgul atmak zorunda kalıyorum ama geri tabii ki de dönüyorum. E, bu yüzden mesaj halinde sorularınızı sorarsanız daha iyi olur. Çünkü aşırı bir yoğunluk var. E, çok çok yoğunluk var. O yüzden affınıza sığınarak e, mesaj atarsanız daha iyi olur. Sizler için de benim için de demek istiyorum. Evet güzel dostlarım, artık e, kahveme geçmek istiyorum. Dileklerinizde bulunun lütfen. Ne isterseniz dileyebilirsiniz. Evet, artık açılımımızı yapıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkacak ve sizler daima mutlu olacaksınız. Evet, her tarafım yine kahve oldu arkadaşlar. Ama olsun. Şöyle göstereyim. Ellerim falan kahve oldu yine. Bakın. İçinize resmen bir ay doğmuş. Güzel bir ay. Temiz ve ferahlı. Evet. Pozitif olan ne varsa alın ve kabul edin. Tümünüzün hayrına olsun güzel dostlarım öncelikle. Evet. E, <clears throat> bir devlet dairesine yapmış olduğunuz bir sıkıntınız var. E, ben bunu borç olarak görmekteyim. Ama e, bu sıkıntılarınızın hepsi gidecek. Çünkü yakın bir tarih içerisinde tamamıyla hanenin içerisinde bir dolunay doğmuş bir şekilde görebiliyorum. Ee, ev almak isteyen dostlarım var aranızda. Evet, bu ev alınacak. Çünkü tam ortada güzel bir kaplumbağa çıkmış. Şöyle göstereyim, belki görürsünüz.
Şurada arkadaşlar bir kaplumbağa var. Temiz bir kaplumbağa öncelikle alacağınız evin habercisidir demek istiyorum. Ve bir anahtar çıkmış. Anahtar da ev sahibi ya da araba sahibi olmanız demektir. Evet, yatan bir insan var, e, rahatsız olan bir insan var ve bu insanın haberini alacaksınız öncelikle. Sıkıntı çekeceksiniz evet <clears throat> ama daha sonradan da içiniz açılacak, temiz ve ferahlı bir şekilde görmekteyim. Şimdi arkadaşlar biraz böyle içinizden konuşmalarınızı görebiliyorum, e, sıkıntılarınızı görebiliyorum ve en önemlisi de nedir? E, kendi kendinize alıp vermelerinizi görmekteyim. Yani yakın zaman içerisinde bir kişiyle alakalı konuşmalarınız olacak. Hanenin içerisinde oluşan bir e, konuşma olacak. Yani hanenin içerisinde başka bir insan ile alakalı bir konuşma yapabilirsiniz ve bu konuşma gerçekten temize çıkacak. İki vade var. İki vade içerisinde bu konuşmayı gerçekleştireceksiniz. Yollarınız var. Gitmek istediğiniz yollarınız, ferahlı yollarınız, iki vade içerisinde de gideceğiniz yollarınız var. Evet, biraz böyle e, kaygılısınız, gitsem mi gitmesem mi gibilerinden ama gideceksiniz de temiz ve ferahlı bir şekilde görmekteyim. Maddi konularla alakalı e, bir sıkıntıya girmişsiniz ve bir çöküntüye girdiğinizi görmekteyim. Evet, bu maddi konularla alakalı olan sıkıntılarınızın hepsi geçecek. Yakın bir süre içerisinde de bir destekçiniz olacak. Bir el uzanmış, yardım eli, yardım eli uzanmış size. Yani böyle Hızır gibi yetişecek olan bir insan var sizin için. <clears throat> Evet, mirasla alakalı düşünceleriniz var maalesef ki e, ve kara kara düşünüyorsunuz. Oturmuşsunuz ve kara kara düşünceleriniz var. E, mirasınız bir türlü elinize geçmiyor. Bir engel çıkmış önünüzde ama bu engel kalkarsa da adak atacağınızı söylüyorsunuz. E, kendi kendinize konuşmalarınız var. Maddiyatla alakalı evet düzeleceksiniz ama bir engel var önünüzde ve bu kambur demek istiyorum aslında ben buna. Ve bu kambur e, maalesef o sırtınızdan bir türlü gitmemiş. Maddi ve manevi olarak sorumluluk sahibi olmayan e, ve sizi psikolojikman rahatsız eden bir insan var. E, çevrenizde, hanenizde, aynı çatı altında yaşadığınız bir kişi olabilir tabii ki. E, artık böyle sizin enerjilerinizi dibe çekmeye başlamış olan bir kişi var maalesef. Ve bu insandan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Tez bir zamanda, yakın bir zamanda bu insandan kurtulacaksınız, emin olabilirsiniz. E, temiz ve güzel bir şekilde çıkmış. Evet, rüyalarınızı görebiliyorum ve o rüyalardan sıçrayarak kalktığınızı, artı e, rüyalara şimdi şöyle ki haberci rüyalarımız var biliyorsunuz ve bilinçaltı rüyalarımız var. Fakat bu rüya öyle rüyalardan değil. Sanki böyle uyku ile uyanık arasındasınız ama e, Bir insanla konuşurmuşçasına, derdinizi anlatırmışçasına o insanla dertleştiğinizi görebiliyorum. Yani uyku ve uyanık arasındasınız. Hani böyle arafta derler ya, aynı o şekilde tam uykuya dalmamışken ve bir uyku problemlerinizi görmekteyim. Çünkü kafanıza taktığınız çok fazla sıkıntılarınızı görebiliyorum. Ee, beni dinleyen, abone olan arkadaşlarım, sizlere söylüyorum özellikle. Ve ben bir olumlama yapmak istiyorum. Tüm sıkıntılarınızdan kurtuldunuz. Ee, alın ve kabul edin lütfen. Çünkü devamlı olumlama yapmak zorundayız. Pozitif olarak olumlamalar yapmak zorundayız arkadaşlar. Ee, olumlama yapmaz isek tüm negatif enerjiler bizleri bulabilir. Ee, pozitif olmak istiyorsanız olumlama yapın. Tüm sıkıntılarımdan kurtuldum, tüm borçlarımı ödedim ve o bana geri döndü. Böyle bir olumlama yapın, alın ve kabul edin lütfen. Evet, soru işaretleriniz, acabalarınız var. Resmen bir şeyleri ortaya çıkartmak için çok fazla çaba harcamaktasınız. Yani e, çok fazla çabadan kastım şöyle. Evet, ben bu insanın nasıl bir kişi olduğunu biliyorum ama elimde somut bir delilim yok. Her şey soyut ve havada uçup giden kelimeler. Ee, ama soyut bir delil elinize geçecek ve bir mahkeme görünüyor arada. Bu mahkemeden sonra rahata kavuşacaksınız. Gerçekten rahatlamış hissedeceksiniz ve ferahlama dönemine de girmişsiniz arkadaşlar, gireceksiniz. Dileklerinizde bulunun lütfen güzel dostlarım. Evet. İnşallah dilekleriniz gerçek olur. Ne dilediyseniz umarım ki bütün dilek, istek, arzu, niyet, her şeyiniz huzurlu bir şekilde kabul olsun diyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir vade içerisinde kabul olacak olan dilekleriniz tabii ki de var. Arkadaşlar şimdi çok karmaşık çıkmış burada. Ee, resmen bir düğüm var. Bir insan var hayatınıza girmiş çıkmış olan bir insan ve ne yaptığını anlamadığınız bir kişi. E, eşiniz de olabilir, ex partneriniz de olabilir. Hem bayanlar için söylüyorum hem erkekler için söylüyorum. E, şimdi bir kişi girmiş çıkmış hayatınıza ama o insanın da ne istediğini, ne yaptığını anlamamışsınız. Yani e, diyorsunuz ki bu kişi benden neden uzaklaştı ya da e, bu insan benden uzaklaştı da eline ne geçti acaba gibilerinden soru işaretleri e, kurmaktasınız. Arkadaşlar bu insanın bağlılık problemi var ve şu anda aklında başka bir insan var. O yüzden dolayı sizlerden uzaklaşmış, sessizliğe bürünmüş ve olacakları izlemekte şu anda. Evet, yaptığından pişman olacak, emin olun. Yani size yaşattığını yaşatacak, emin olun bundan. Bakın arkadaşlar, her şey, her şerde bir hayır vardır. E, bu hayatınızda başınıza gelebilecek olan tüm e, kötü olaylardan e, kendinize ders çıkartmayı, tecrübe etmeyi ve e, olumlu şeyler çıkartmayı lütfen e, bilin. Neden derseniz, Allah bize e, kötü şeyleri vermez ise tabii ki de sesimizi duyamaz.
Öyle de bir şey var. Ama e, bütün olumsuzluklardan vazgeçeceğiniz, yani bütün olumsuzluklardan kurtulacağınızı görebiliyorum. Açık ve net olarak onu görebiliyorum arkadaşlar. Yakın bir süre zaman içerisinde e, artık böyle kendi kendinizi yenilenme dönemine girmiş bulunmaktasınız. Yeniden doğma, e, küllerinizden tekrardan doğma, arınma, özellikle arınma döneminize girmiş bulunmaktasınız. Aranızda çakralarını açmaya çalışan arkadaşlarım var ise, arkadaşlar ben burada kök çakra ve taç çakranızın açıldığını görebiliyorum. Ee, ama şöyle de bir durum var ki e, çok çaba harcıyorsunuz, çok fazla meditasyon yapmaktasınız auralarınız için. E, olacak arkadaşlar, biraz daha sabredin, biraz daha üstüne gidin lütfen, olacak. İş hayatınıza baktığımda ise arkadaşlar iş hayatınız güzel olarak görüyorum ama çok fazla yorulduğunuzu ve maddi olarak size yeterli gelmediğini görmekteyim. Ek işe başvuru yapabilirsiniz. Üzerinizde göz var ve bu göz nasibinizi, kısmetinizi, iş hayatınızı, aşk hayatınızı, sağlığınızı, her şeyinizi bağlamış bir şekilde görmekteyim. Nasip ve kısmetinizde bir blokaj var. Net olarak görüyorum arkadaşlar. Evet, son olarak şunu da söylemem gerekiyor. Ee, bir insana para vermişsiniz, maalesef ki e, maddi olarak yardımcı olmuşsunuz ama e, bu insandan o maddiyatla alakalı paranız gerçekten gelmeyecek. Çok üzgünüm arkadaşlar ama e, bu insandan o para gelmeyecek size. Allah'a havale edin. En güzel ilahi adaleti o gösterecektir. Emin olabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Dilek ve istekleriniz kabul olacak tabii ki de arkadaşlar. <clears throat> İnşallah da kabul olur. Evet sevgili dostlarım, sizlere güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Aşk, iş ve genel bir bağlamda güzel bir e, fal baktım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım ki sizlere hitap edebilmişimdir. E, en önemlisi de sizleri mutlu edebilmek tabii ki. E, umarım ki bayramınız da güzel geçmiştir arkadaşlar. Ben hep evdeydim. Hiçbir yere çıkmadım. E, devamlı evdeydim ve danışanlarımla ilgilendim. Hiçbir şey yapmadım başka. Ne yapılabilir ki zaten? Korona var arkadaşlar. Nereye gidebiliriz? Evet, e, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.